Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun kolay ve eğlenceli olduğunu düşünüyorsanız <sighs> şöyle izah edeyim. Sen de benim flash'ımı alacaksın herhalde. W W W artık! Allah'ım 5 saniye stun ne? Ha, bak yine. Farkında mısınız ama yine aynısı oluyor. Şimdi evet. Bunu tahmin etmiştim. Ultimi o yüzden atmadım. Gel bakalım.
Ruhlarını kurtar.
Şimdi merhabalar.
Ruhlarını kurtar.
Bugün mid'de Yone yapıyoruz. Ama Yone'yi full saldırı hızı denemek istiyorum. Birazcık normal videolar çekelim dedim. İşte ne bileyim top lane Sivir, top lane Jhin, top lane Jinx. Hani hep bunlardan uzak kalıp birazcık normal pickleri alalım dedim.
Bazen maskenin altında
Karşımızda şu an Xerath var. Bile bile Doran kalkanıyla başladım. Çünkü bu adam bizi çok dürtecek. İşte bundan yapacak bize çok fazla. Bırakmayacak oyun boyunca bizi. Bakalım nasıl geçecek lane safhası. Kahvelerinizi hazırlayın. Çaylarınızı hazırlayın. Benim yanımda çay var. Durdur kardeşim videoyu. Git hazırla. Bu maçtan sonra Yone oynamıyorsan bile Yone oynattıracağım sana. Evet, sana Yone oynattıracağım. Şimdi ben biraz daha geri geçeyim de şöyle. Sen bas onu. Tamam, sen böyle belli ki ucubelik yapacaksın.
adını biliyor.
Ve böyle dümdüz vuracaksın bana. Ama benim minyon agalar salmıyor. Sana şöyle birazcık vuracağım ama sen de bir o kadar vurdun. Bu maç ilk çizme bitireceğim. Bu sefer farkındaysanız ne yaptım? Sihirbaz papuçlarıyla girmedim. Patates edeceğim seni, patates. Merak etme. Ama erken oyunda buna ölebiliriz. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, haberiniz olsun. Kostüm deniyordur büyük ihtimalle. Ne yapacak başka? E açıldıktan sonra sana neler neler yapacağım biliyorsun değil mi? Sana neler neler yapacağım. İstediğin kadar vur. Şimdi rahatsın.
Bazen birini kurtarmak savaşmayı gerektirir.
Şu potu basmak zorundayım artık. Q geldiğinde açılıyorum. Aman aman, o Q nasıl kaçtı aman. Bunu kestik. Eğer Rammus yakalayabilirse onu. Ya da ben Q'la yakalayabilirsem. Tamam, gel bakayım sen. Tamam. Flash'ını aldık. Şimdi ben bunu 1 vs 1'de kesebilirim. Ölümcül tempo açıldıktan sonra o takım çok iyi başladı. Takım müthiş başladı ama ben öldüm mü? Bakayım, sen de benim flash'ımı alacaksın herhalde.
W, W, W artık. Allah'ım 5 saniye stun ne? W spamladım. Sesi duydunuz mu bilmiyorum ama. Yani bir türlü basamadım o W. Aa, neyi stun yedim? Hadi birinden yedim, öbüründen nasıl o kadar stunda kaldım? O 20 saniye savaşmadık bu arada. O minyonun vurması, o adamın düz vuruşlarıyla vesaire. O kadar çıktı ama yani bu kadar stun yiyeceğimi bilseydim flash'a kıyardım yani.
O kadar.
W'ya bassam ki kaçmıştım da zaten oradan. Hızlıca lane'i itmem lazım. Onun o TP'sini alacağım. Şu an şu. Dön base'ine. Gayet iyi. Ha, bak yine. Farkında mısınız ama yine aynısı oluyor. Şimdi ben bir base'e döneyim. Ben sana var ya öyle şeyler yapacağım ki ama bu Viego bu midden çıkmasın. Ben buna o kadar eğlenceli şeyler yaşatacağım ki birazdan. Böyle hani spamlayacak yardım şeyine spamlayacak. İki tane pembe aldım bile bile. İki tane de potla devam edeceğim. Çünkü hani şimdi bir yere atsam tekrardan gidip base'den almam lazım. Vesaire vesaire derken hiç sıkıntı yok. Bu şekilde devam edelim.
Şimdi edelim.
Geldim ama şuraya bir şöyle bir totem atayım. Sadece totem şimdilik pembe değil. Hatta pembeyi de şuraya atabilirim. Şu çalıda yapayım da sonra beni yakalamasın. Şöyle. Tamamdır. Bas onu bana.
Şekil ama onları her şekilde
Aferin oğluşum. Var mı başka bir şeyin? Bas bas hepsini bas. Başka bir şeyin yok mu ya? Bas onları da. Git Viego'yu falan getir. Farm da yapamıyorsun zaten.
ihanetini gösteren
6 oldu. Bu farmları kaybedemem şimdi. Vur istediğin kadar. Vur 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 vur. Oh yarasın yavruma. Ama sana oyun falan oynatmayacağım ben. Şimdi böyle hasarını vuruyor. Şimdi gidecek. Ulti falan açacak. 6 olduğumda E ile beraber buna bir şeyler yapabilirim ki Viego etraftan çıkmazsa. Şimdi Viego'nun yerini bilmiyorum. Konumunu bilmiyorum. Farkında mısınız? Bana bir tane Q tutturamadı. Böyle stun atmadan bir tane Q tutturamadı. Oyun boyunca. Siz de böyle charlardan nefret ediyor musunuz bu arada? Hani böyle oyun oynatmayan ama ilerleyen oyunda da iş yapamayan charlardan bahsediyorum. Ben geldim oraya. Hop.
Gayet iyi. Gayet iyi oynadık orayı. Şimdi sen bana ulti basacaksın. Bas bakalım. İşte bundan bahsediyorum. Şimdi yanına aldı arkadaşını.
Yıkıma giden o yolu
Ben şurada bir yerde base atayım. Şimdi burası totemli. Şurada atayım mesela base'imi. Yani o kadar kötü oynuyor ki sadece char farkını alıyor şu an. Dur hatta ben bu lane'i itebilir miyim acaba? Char farkını alıyor şu an tamamen. Seni gördüm. Onun ışınlanı yok ama benim ışınlanım var. Öyle bir avantaj var. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır. Base'ime dönebilirim. Çizmem bitiyor. Şimdi mahvolmuşun o vampiri asa parçasını aldım. Saldırı hızım buradan var. Sonra pasifimden var. Rün pasifi yani. Çizmemden var. Yani ben daha şu an erken oyunda ne isteyeyim? Hani bunu şu an kesemiyorsam ne zaman keseceğim? Var mı stun'ın? Bas bakalım stun'ına. Aferin. Şimdi sana geleceğim ben. Haberin olsun. Bas stun'ına. Hop güle güle. Sana güzel şeyler yaşatacağım ya. Arkadaşın seni salmıyor belli ki. Böyle şu an spamlıyor böyle yardım et yardım et diye. Şimdi mahvolmuşa devam edeceğim. Ardından direkt Kraken'e gireceğim. Full saldırı hızı build'i bu arada.
benim derdim
Oynamayana bile, şu Yone'yi oynamayana bile Yone'yi oynatacak bir build yapacağım. Böyle Yone'yi bilmiyorsan çekeceksin mi de. Tamam bak burada büyük ihtimal. Oradan geçseydi ölme ihtimali vardı. Oynamayı bilmeyen bile böyle midi seçecek. Sonra dümdüz oynayacak bu çarı.
ruhlar alemi tuhaf buranın bir ayna gibi.
Oo, ne oluyor burada? Ama beni görmen lazım. Beni görmen lazım. Şöyle. <laughs> Manevi destek mi? Manevi hasar mı diyeyim? Ne diyeyim? Oo, bu neyin nesi?
Her yer maske olunca
Script mi açacak acaba? Hani char mı deniyor? Ne deniyor anlamadım pek ama. Şimdi şurada bir yardım isteyelim. Dümdüz buraya oynarız aslında. Tamam. Aldık bunu. Gayet iyi. Gayet iyi oynadık. Buna devam edebiliriz. Korkmaya gerek yok.
Oynayamaz mıydık ya? Oynardık aslında. Bakayım. Tamam. Ama 3 asistle oynamamız baya bir kötü oldu yani. Tamam, yok, çok zorlamayayım orayı. Dümdüz base'imi atayım. Zaten istediklerimi aldım ben. Ama bir tane de oradan bir kill çıkarsaydık, bir çalsaydık, bir şeyler olsaydı orada çok daha tadından yenmezdi yani. Şöyle şöyle bir tane de pot.
Geçmiş geleceğin varlığı.
Şimdicik kesebiliriz eğer ki buna arkadaşı yardım etmezse. Bunlar büyük ihtimal pre zaten. İsimlerinden de belli. Bir anime büyük ihtimal. Hatta bunlar 5 pre mi acaba? Yok hayır, 3 preye benziyorlar. Bakalım bir gelsin lane'e. Xerath botta. O zaman çıtırından burayı bir itsek mi? Ben buradan bayağı bir kaynak alırım. Killer veriliyor. Killer veriliyor ama wombo kombomuz çok fazla. Bir tek Aatrox kastı birazcık, o kadar. Gerisi bizim için sorun teşkil etmiyor. Ona da burst hasarla bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum yani. Işınlanı aldık. At o ışınlanı, gayet iyi. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hop, güle güle. Şuraya bir pembe atacağım. Ah be, çalıya girip böyle yapacaktım o istediğim ama.
Geriye kalan sadece ağlamak.
Şimdi sen beni görmüyorsun oradan. Evet. Bunu tahmin etmiştim. Ultimi o yüzden atmadım. Gel bakalım.
Ruhlarını kurtarmak.
Şu an bile bile skill'leri atmıyorum ama bir yardım bekliyorum. Şimdi ulti gelecek. Hop. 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 Tamam. Buraya yapabileceğim bu kadar. Şimdi base döneceğim. Bir türlü o istediğimi yapamadım. Çünkü bu Viego bir türlü bırakmıyor ben istediklerimi yapayım.
Her maske
Ama bu adam bayağı bir açıldı. Işınlanım var zaten. Şimdi mekana geldik ama
iki alemde de
aslında oraya bir şey yapamaz mıydık? Çok rahat yapardık diye düşünüyorum. Hop. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben seni bir türlü anlamadım, biliyor musun? Tamam, gelsin, o da gelsin.
Tamam. Orada yapabileceğimin en iyisini yaptım. Bundan yükü alıp ondan bir de bir asist aldık. Gayet iyi. Ondan Q'nun yükünü alıp bir şeyler yapmaya çalışacaktım orada ama bir türlü istediğimi yapamadım. Yaptım aslında. Hani midi asla salmıyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Bu video her türlü bu kanala gidecek ama midi asla ama asla salmıyorlar. Ya Viego geliyor, ya Karma geliyor, ya da Aatrox geliyor. Viego zaten iki kişiler midde resmen. Bakalım oradan kill çıkacak mı bir izleyelim. Yok, çıkmadı, tamam. Şimdi Q'yu bekleteceğim. Hop, bas o stun'ı. Tamam, sen yedin hasarını yeterince. Bir sonraki E gelişinde seni alırım. Oo. Gayet iyi oturttu ya. Şuraya bir totem atsam. Viego'nun nereden geldiğini bir görsem. O Q tutsaydı ölürdü. Ah o Q tutsaydı. Bu oyun o kadar şanssız geçiyor ki bizim için. Bir midden çıkmıyorlar. Bir ne bileyim oyun oynatmıyorlar. Şimdi Q'yu basmayacağım çünkü Q'yu bir daha stackleyeceğim. Ama bu hiç olmadı. Tamam, bu kadardı. Bir daha da öyle oynamaz artık. İtem bitiyor. Base dönmeyeceğim. Bu kuleye oynayacağım dümdüz. Viego gelirse Viego'yu da keseriz. Tamam, Viego burada. Hiç açgözlülük yapmayalım o zaman. Bakayım. Aynen öyle. Şurada bir base atalım. Şurada bir çıtırından red vardı. Red'i aldık.
Gerçek suretini
Kraken'e gireceğim. Dümdüz Kraken'e gireceğim. Daha sonra orada bir şey gördüm ben. Ah o Q bir tutsaydı. Q'su mu artık hangi yeteneği bilmiyorum ama. Şu şekil.
basit mesele.
Viego yine midde. Bakın yine midde. Bırakmıyor. Mid'i bir türlü bırakmıyor. Hani sponsor mu oldu, ne oldu bilmiyorum ama bir türlü çıkmıyor şu midden. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Seni aldık mı? Alamadık mı? Şimdi bir Q yapmam lazım. Bile bile ultimi atmıyorum. Tamam. Kled bayağı iyi yetişti ama farkında mısınız bilmiyorum ama.
Ben buradan dümdüz kaçarım. Öldüm mü? Ölmedim. Gayet iyi topladık orayı da. Ölmeden de çıktık. Olay bundan ibaret. Bu çarı al, midde oyna ya, oyna. Takır takır oyna kardeşim. Başka bir şeye gerek yok. Kaç dakika kaçta biter bilmiyorum ama al da oyna yani. Önüne sunuyorum. Diyorum ki bak bu itemleri alacaksın. Şu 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 itemleri alacaksın. Yoluna bakacaksın. Çünkü zaten hani ölümcül tempo ile beraber çok fena çalışıyor bu çar. Yani şu an Aatrox'u bile kesecek gücümüz var ki o kadar kasmış.
İnsanlar yalan söyler, kılıçlar hakikati.
Yani kaç Kled bunu birçok kez kesti, sonra tekrar oyuna döndü. Yani çara böyle hakim bir insan bir de yani. Olay bundan ibaret canlarım. Şimdi bak gel bakalım.
Yıkılıp giden.
Oo, bir dakika bir dakika. Ben buradan uzarım kardeşim. Çünkü orada Viego Miego falan da var. Manevi bir destek sağlayayım diyeceğim. 4 kişiler burada. Aynı zamanda ulti ile beraber 4 kişiler. Aldınız orayı. Gayet iyi. Müthiş bir oyun çıkartıyoruz ya. Hani tek kelimeyle müthiş. Başka bir şey değil. Şöyle yapacağım. Zınk. Gayet iyi oldu. 7 asistli oyun oynuyoruz ama ultilerimizle, ama şu arabayı, ya bu arabalar bilmiyorum. Hani sadece videodayken oluyor, farkında mısınız bilmiyorum. Şu an ultimin olduğunu biliyor diye düşünüyorum. Bilmiyorsa zaten hatırlatacağım o ultimin olduğunu.
Sofrada çivi yoksa Lazakana
Yok, tamam. Kule altından çıkmıyor baksana.
bunların var olduğunu
Yok, burada hiçbir şey yapamayacağım. İtem bitiyor mu? İtem bitmiyor. Ama şöyle bir şey yapacağım. Kaçalım da şuradan. Aman aman hocam. Lütfen ölmeyeyim. Tamam. Dümdüz base'imi atabilirim. Ki ölmezsem. Bu buraya geliyor değil mi? Yok, tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Hani Yone'ye ebedi falan da alınıyor biliyorsunuz ama ben ebedi almayacağım. Çünkü neden? Saldırı hızı yok. Saldırı hızı yok. Mesela yaban okları alabilir miyim? Alabilirim. Şu an doğaçlama itemleri alıyorum. Çünkü seçmeyeceğim. Statik de alabilirim. Şuraya.
benim derdim
Hasarım belki çok fazla olmayacak ama adamın bir vuruşu... Gel bakalım. Aman Allah'ım, öl artık. Öl yani. Neden ölmüyorsun ki? O ölmezse sen öldürsün gibi bir şey oldu.
Mesela Kana Susamış da almayacağım. Çünkü Kana Susamış'ın da aynı zamanda şey yok. Çünkü mahvolmuş tek başına yetmeyecek. Herhangi bir zırh itemi de almayacağım. Yaban okları alacağım gibi duruyor. Bakalım.
Onun tersi gibi.
Şimdi o Atakan'a bir girelim bir güzelinden. Güzel. Bunu da aldık. Şuradan biri çıkar mı acaba? Var var. Orada biri var. Orada kim var? Bu var.
Her yer maske.
Geliyorum. Çok özlemiş galiba bizi. O kadar hızlı vurdu ki. Hani hiçbir şey yapamadım. Bir çalma reaksiyonu bile gösteremedim yani, öyle söyleyeyim. Tamam, sen her zamanki gibi takıl. Ben sana karışmayayım.
Zayıflığın değil.
Minyon mu yapacaksın ki? Minyon da yapamamış öyle. Of. Çok güzel oturdu. Tam da ucuna oturdu böyle. Ya şimdi böyle söyleyince de çok yanlış oldu. Geldim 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 geldim. Hop. Ama ama ama. Ah şu Kled'in hırsızlığı var ya. Ki zaten kill onun hakkıydı bence. Sizin çok kötü başlayan bir oyun. Yani midden çıkmayan rakip, ne bileyim, Viego midde, Aatrox midde, Karma midde. Yani 4 vs 1 oynadım midde. Kinaye şey gibi oldu bu da. Şiir gibi bir şey oldu. Hani videoda gerçekten istemeyeceğimiz her şey oldu. Çünkü bir Yone'nin istemeyeceği en son şey ki en son şey bile değil. Mid'de böyle bir çoğunluğun olması, bir de erken oyun gibi bir zamanda.
Kalpler.
Şimdi bir botta bir karmaşa dönüyor. Oraya bir uçalım biz çıtırında. Geldim. Beni bekliyormuşsunuz. Gel bakalım. Aha. Sen öleceksin. <laughs> Adam Q'la çalıyor, şaka gibi. Adam dümdüz koşuyor, Q'la çalıyor. Aa, oyun bitti. Oyun bitti. Bu kadar erken biteceğini de düşünmüyordum. Şimdi bakalım bir hasar tablosuna nasılmış. Evet, hasar tablomuz gayet iyi. 22k hasar vuran bir Kled var ki 13 kill'i var. Yani ona rağmen gayet iyiyiz. 23 dakika süren bir oyuna göre de gayet iyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Mid'den çıkmadılar. Öyle bir şey de vardı. Çift video yapmayı planlıyordum ama bu video gerçekten çok tatlı bir videoydu. İstemeyeceğimiz şeyler de oldu. Yani tuttu. Öyle söyleyeyim ve videolarıma çok ilgi var. Öbür videolara göre, ilk videolara göre bu video, son attığım videolara çok fazla ilgi var. Hepinize öncelikle bir teşekkür ederim.
Oynamayan insana bile bu Yone'yi oynatacağım arkadaşım. Oynayacak. Mid oynayan bir insan Yone oynamıyorsa bu videoyu izledikten sonra oynayacak. Videomuz bu kadardı. Şimdi yolda bir Veigar videosu var. Zaten Veigar videosu kanalda vardı ama yolda bir Veigar videosu var. Onu da sizlerle yarın buluşturacağım. Yarından sonra zaten bu video ile karşınıza çıkacağım. Videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.